Zaman zaman ülkeler ve iller arasında kültürel değerler ya da yöresel yemekler üzerinden karşı karşıya gelinirken bu kez Giresun ili ve Sivas ili arasında Yiğit tartışması başladı. Giresun'un adının Yiğit Giresun olarak değiştirilmesi için başlatılan imza kampanyasında yüz bini aşkın imza toplanması sosyal medyada gündem oldu. Milli mücadele yıllarında gösterilen kahramanlıklara vurgu yapan Giresunlular, Yiğit Giresun adının tarihi bir hak ediş olduğunu savunurken, Sivaslılarsa Yiğido lakabının kendileriyle özdeşleştiğini belirtti. Sosyal medyada Yiğit kelimesi Sivas'la özdeşmiştir, çok istiyorlarsa cesur olsunlar ve yiğit olmak istiyorlarsa Sivas'a bağlansınlar gibi esprili paylaşımlar yapıldı. Tartışma kısa sürede eğlenceli bir rekabete dönüştü.